ABD'nin Hawaii eyaletindeki Mauna Loa yanardağında 38 yıl sonra patlama yaşandı. ABD Jeolojik Araştırma Merkezi dünyanın en büyük aktif yanardağında yaşanan patlamanın çok dinamik olabileceği ve akış yönü ile hızının değişebileceğini açıkladı. Yetkililer lav akış yönünün hızla değişebilme ihtimaline karşı ada sakinlerinin olası bir tahliyeye ve en kötü senaryoya hazır olması gerektiğini belirtti. 38 yıl sonra yaşanan büyük patlamanın ardından artçı depremler yaşandı. Sağlık yetkilileri Hawaii Adası'nın hava kalitesinin izlendiğini ve şu an iyi durumda olduğunu bildirdi.